Merhabalar, bugün sizlere Minecraft kayış yapımını göstereceğim. Kayış yapabilmemiz için öncelikle dört adet ipe bir adet balçık topuna ihtiyacımız var. Ee, bu itemleri toplayabilmeniz için Minecraft oyununda e, geceleri e, spawn olan örümceklerden ipi elde ediyoruz. E, balçık topunu ise sadece e, bataklıkta spawn olan balçıklardan, yani balçığı kestikten sonra e, bize balçık topunu veriyor. İsterseniz size bir balçık topunu nasıl elde edeceğimizi göstereyim. E, map'te Survivor oynarsın, oynarken hile yapmak istemeyenler için e, oyunda bol bol gezip bataklık aramasını tavsiye ederim. Ancak benim bu kadar vaktim yok diyenler için locate biome ilk çıkan tab, yani Allow Suspect Slime Spawn dediğimizde Enter'a bastığımızda bize en yakın slime spawn bölgesini gösteriyor, yani bataklığı gösteriyor. Burada ışınlanmak için tıklayın hızlıca. Buraya tıkladığımızda, Enter'a bastığımızda bizi bataklığın içine atıyor. Şu anda ben burada bataklık bölümündeyim. Görmüş olduğunuz gibi sol altta swap yazıyor. Bataklıktayız şu anda. Ancak e, hemen spawn olmayabilir burada. Gece olmasını bekleyin, fark etmez. Ya oyununuz bir de e, barışçıl olmaması gerekmekte. Diyelim ki kestiniz ve balçık topunu aldınız. Ardından crafting table'ınızı açıp balçık topunu en ortaya, ondan sonra ise ipi isterseniz sol üst köşeye, isterseniz sağ köşeye olmak üzere en sonunda sol alt köşeye yine aynı şekil böyle, bu tür böyle e, kayış yapabilirsiniz. Şimdi gelin kayışın nasıl çalışacağına. E, bir de hayvanı bağlayabileceğimiz çit alayım. Ardından bir tane yumurta alalım. Şimdi kurdumuzu çağırdık. Onu sağ klik tıkladığımızda şu anda kayış ile bizi takip ediyor durumunda. Yani bu oyun içinde size çok yardımcı olacak bir item aslında. Çünkü zamanı geldiğinde çiftlik yapmanız gerekebiliyor. Ondan sonra diyelim ki at veya vesaire herhangi bir hayvan buldunuz ve bağlamak istiyorsunuz ve uzaklaşmasını istemiyorsunuz. Sağ kliğe tıkladığınızda buraya bağlıyor. Aynı şekilde almak istediğinizde sol klikle bastığınızda o ip kopuyor ve serbest oluyor. Aynı şekilde kaybolmayıp yere düşüyor. Ee, aynı zamanda bakalım makalemizde başka neler anlattık size. Bir de şey vardı tabii. Minecraft'ta e, Bunun kodunu da göstereyim size. Give e, oyun içerisindeki isminiz ve lead. Ondan sonra ise burada bu ipten kaç adet istediğinizi sayısını yazacaksınız. Diyelim ki ben elli tane istiyorum. Enter'a bastım, bana elli tane verdi. Sol altta görmüş olduğunuz gibi. Oraya yani lead yerine kayış yazarsanız gelmeyecektir. Çünkü İngilizce komutlar bunlar. O yüzden lead yazmanız şart. Makalemizi okuduğunuz için teşekkür ederiz. E, yorum atmayı, like atmayı unutmayınız. En sonucunda da eğer isterseniz buradan yıldız vermeyi unutmayın. İyi günler dilerim.